Bir insan Kur'an-ı Kerim'i hayatının merkezine koymak istese, günde beş vakit namaz kılıyordur ama Kur'an'a pek ilişmiyordur. Hı. Ne tavsiye ediyorsunuz?
Kılmıyordur da, kılmayanlar da Kur'an'ı hayatının merkezine.
Tabii o da olabilir. Tabii eksik söylemeyelim.
Kitap.
Aynen.
Ne tavsiye ederim?
Kitap.
Ben özür dilerim.
Şu surelere bakın, orası size gerçeği söylüyor dediğimiz bir sure var mı?
Allah. Ya hepsi, hepsi gerçeği söylüyor.
Hepsi. Hepsi delil niteliğinde.
Şöyle bir şey var. Ben Kur'an-ı Kerim'e şöyle bakıyorum. Biraz farklı bakıyorum. Bir kere şu çok fazla dikte eden, her tarafı yasaklayan bir algı var ya.
Hı hı.
Şimdi Kur'an-ı Kerim Allah Celle Celaluhu tarafından Peygamber Efendimiz aracılığıyla bize gönderilmiş mesaj.
Evet. Tamam.
Ve orada birçok ayette Allah bizi muhatap oluyor. Muhatap oluyor. Kur'an-ı Kerimlerimiz şu an bizim evlerimizde sadece ve sadece musaf. Bunu açıp içine bakmadığın sürece o bir musaf. O Kur'an değil daha. Sen ancak bunu açar, onunla sohbete başlarsan o senin Kur'an'ın oluyor. Fakat benim Kur'an'ı okuma biçimim, ben kendi yaptığımı anlatayım.
Hı.
Gönüllerine oturursa bunu yapabilirler. Şimdi Allah Celle Celaluhu kuluyla konuşmak isterse Kur'an'ı okuturmuş. Kulunu huzurunda isterse namaza kabul edermiş. Kuluyla aşkını yaşamak isterse zikre çekermiş. Şimdi bu Allah kelamıdır. Ve bugünün penceresinden okuyabiliyor olmamız lazım. Bizim en büyük yaptığımız hata burası.